Merhaba sevgili çocuklar. Ben EGEÇEM Müdür Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Alev Ateş Çobanoğlu. Salgın nedeniyle evlerimizde olduğumuz bu süreçte canınızın sıkılmaması için elbette pek çok oyun oynayabilirsiniz. Bu videoda sizlere oynayabileceğiniz oyunlarla ilgili öneriler sunacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın coşkusunu devam etmesini diliyorum. Kendinize dikkat edin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ege Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği bölümünden Merve Arslan. Ee, öncelikle hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ee, bu zor günlerde sizleri eğlendirebilecek bir oyun önerim var. Oyunumuzun adı Gartic nokta io. Gartic nokta io oyununa ulaşmak için arama çubuğuna gartic nokta com yazıyoruz ve bizi bir siteye yönlendirecek. Bu sitede çıkan butona, Play Gartic nokta io butonuna basıyoruz. Ee, direkt karşımıza Gartic nokta io oyunun arayüzü gelecek. Ee, bunu sadece bu siteden değil, Android ya da iOS telefonlarınızdan da uygulamayı indirebilirsiniz. Ee, sağ tarafta gördüğünüz Twitter, Facebook gibi giriş yapma seçeneklerinden e, faydalanıp buradan giriş yapabilirsiniz. Ya da solda e, misafir oyuncu olarak adlandırdığımız e, hızlı oynama seçeneğinden faydalanabilirsiniz. Buradan e, size en yakın gelen bir avatarı seçin. Kullanıcı adını istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. E, dilinizi de seçip oyna butonuna bastığınızda e, direkt oyuna girersiniz. Fakat bu oyun sizi e, hani direkt rastgele bir odaya atar. Rastgele bir odaya attığınızda temaları ya da e, puanları gibi kriterleri belirlemeden herhangi bir odaya girersiniz. Farklı bir buton olan odalar butonundaysa gireceğiniz odayı belirlersiniz. Burada hangi temalarda olduğu, Minecraft teması, genel teması, e, bayrak temaları gibi e, temaları seçebilirsiniz ya da istediğiniz temaları bu şekilde kısıtlayabilirsiniz. Dili seçebilirsiniz ya da herhangi bir odayı bulmak için aratabilirsiniz. E, ya da kendi e, odanızın kurucusu olabilirsiniz. Bunun için yeni oda butonuna basıyoruz. Ee, önümüze üç tane e, seçenek gelecek. Birinci seçenekte yapılandırmalar. Burada odanızın kriterlerini belirliyorsunuz aslında. En fazla kaç oyuncu olacağını, ben burada on yapayım. Ee, en fazla kaç puan olacağını ve hangi puanda biteceğini, yani tavan puanı belirliyorsunuz. Burada yüz yapıyorum.
Üçüncü seçenekte ise e, herkese açık olup olmayacağını belirliyorsunuz. Burada herkese açık yapmazsanız sadece arkadaşlarınız girer bu odaya. E, bunu başka hiç kimse görmez. Ama e, herkese açık yaparsanız bunu sizin e, sizin yönetiminizde olmadan insanlar girer e, ve insanlar girdikten sonra oylama olmadan atamazsınız. Ben herkese açık yapmayacağım. Dilinizi ayarlıyorsunuz. Üçüncü olarak da temayı buradan on bir tane tema içinden bir tane tema seçiyorsunuz. Ve yeni oda kur dediğinizde direkt yeni odanız kurulmuş olarak karşınıza çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi odamızı kurduk. Odamıza başka arkadaşlarımızı davet etmek için de buradaki bağlantıyı kopyala seçeneğine basıp arkadaşımıza bağlantıyı gönderdiğinde direkt o odaya gelebiliyorlar. Şimdi ben arkadaşıma gönderdim. Ee, onu beklerken buraya anlatayım size. Burası aslında bizim çizim tahtamız. Buradaki yaptığımız çizimleri e, karşıdaki arkadaşımız e, bizi izliyor ve tahminlerde bulunuyor. Tahmin doğru çıktığında ona puan ekleniyor. Sağ taraftaysa sohbet kısmında e, oyunla alakalı sohbetler edebiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Arkadaşım geldi. Oyunu başlatıyorum. İki farklı e, bize sözcük veriyor. Bunun ikisinden birini seçiyoruz. Ben boya fırçasını seçmek istedim. Burada herhangi bir ipucu verebiliyoruz ya da atla diyebiliyoruz. İkimize de puan eklendi. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Hepinize mutlu bayramlar, iyi eğlenceler dilerim.